Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün görmüş olduğunuz gibi bir ekran kartı testi yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi fanlarımız duruyor. Makinamız yükte değil. Ekran kartımız RX 470. Şimdi şöyle göstereyim. RX 470 1600'e 900 çözünürlükte bunu test etmek istiyorum ben. Şimdi benchmark testi yapacağız. Ekranım biraz büyük olacak. Tam görüntü alamayacağız. Şimdi bakın. GPU stres testi diyorum. Şimdi fanlarımız çalıştı. Kartımızın sıcaklığı şu anda 80 derece. 82 derece. Makine kapanacak. 84 derece. Makinamız kapanıyor şikayetiyle bize geldi. Ve birkaç isteği daha var tabii ki müşterimizin. Şu anda 88, 90, 89 derece. Çözünürlüğü yüksek tuttum ki daha çabuk ısınsın diye. Bu karta termal bakım yapılması gerekiyor. Maksimum sıcaklığı 90 derece kartın. 90 dereceyi görecek şimdi. 91 derece. Biraz daha ısınacak. Şöyle fanın sesini duymanız için biraz yakın tutacağım şöyle. Kartımız, ben sizi bekletmeyeyim. Gördüğünüz gibi 90 derecelere, 92 derecede şu anda. Kartın yüzeyi de bayağı bir ısındı. Şimdi zarar görmesin diye kapatalım. Buna bir termal bakım yapalım. Gelin. Evet. Ekran kartımızı açtık. Bayağı bir toz var. Macunumuz çok kurumuş. Ve görmüş olduğunuz gibi şöyle işlemcinin üzerindeki macun adeta bitmiş. Ve kartımız aşırı derecede ısınıyordu. Bu şekilde inşallah uzun süre kullanılmamıştır. Şurada Artık ısıdan renk değişmeleri olmuş. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi bu kartı gelin temizleyelim beraber. Evet arkadaşlar, şimdi makinamızı teste başlattık. Ne kadar zaman olmuş onu da görelim. Makinamızı açtık. Makinamızı açtığımızdan itibaren ortalama 30 dakika geçmiş. Görmüş olduğunuz gibi ısımız 75 derece. Maksimum 78 dereceye çıkmış. Gördüğünüz gibi bu şekilde 75 derece civarlarında geziyor ve 30 dakikadır makinamız kapanmadı. Termal bakım her zamanki gibi önemli olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olun.